Atışmalar çok güzel, biz de katılalım dedik. 112 olarak acil intikal ettik. Vatandaşa hizmet en asli vazifemiz. Ama Beyaz Şov'a gelip eğlenmek de isteriz. Bir hastadan diğerine kanatlanıp uçuyoruz. Trafikte yol verin, geç kalmak istemiyoruz. 24 saat burada acil hizmet veriyoruz. Zaten bunu da kan tutar, ne yapacağız hiç bilmiyoruz. Gelmeyen kalmamış maşallah senin şova. Artık bir programda çağır bizi oraya. Reyting olayını takma, onu biz hallederiz. Nereden baksan Türkiye'de 600 bin kişiyiz. Bekleyeceğiz. Senden davet bekleyeceğiz. Çağırmazsan üzüleceğiz. Sıradaki sireni senin için çalıvereceğiz. Sıradaki sireni senin için çalıvereceğiz. Arılar vız vız eder, sağlıkçılar haber bekler.